Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber box makinesini anlatacağız. Yani box makinesi challenge yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşımız, rapçimiz. Hadi. Gördüğünüz gibi box makinesi bunlar. Evet. Bakalım rekor 999. Bakalım bu videoyu alacak mıyız? Arkadaşlar yani en başta kafayla başlayacağız. Pardon. En başta yumruk, sonra kafa, sonra da uçan tekme. Uçan tekmeye bakalım yapacak mıyız? Emin değilim. Evet, ilk başta hadi arkadaşlar başlıyoruz. Evet bakalım.
Ya beyler başlamadan bir Kadir bize bir rap söyleseydi öyle başlasaydınız ya.
Evet, hadi başlayalım.
Bitişini de söyleyeceğim.
Haydi bakalım. İlk önce yumrukla başlıyoruz arkadaşlar. Başlayabilirsin arkadaşlar. 713. Bak şimdi arkadaşlar beni görün. Benim.
Vuramıyorum oğlum bu arada. Bu arada vuramıyorum oğlum.
Bu sadece başı. Ve gördüğün gibi tam 800. İlk roundda ben aldım. Evet, şimdi sıra ikinci rounda geçiyoruz.
Vurmadan önce bir şeyler söyleyeyim, video uzun sürsün.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Video kazanana 10 TL para ödülü. Bir zahmet 10 TL para ödülü olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani box makinesi bizim yumruğumuza dayanacak mı ya da işte kafamıza dayanacak mı onu emin değilim ama başlayacağız.
Evet. Furkan şimdi 1-0 önde.
Evet, bizim öndeyiz. Evet Kadir Bey, başlayabilirsiniz.
Kafa mı?
Şimdi sıra kafa.
Ama yarrağı kafa atmam oğlum ben ya.
Kafa. Fark etmez.
Lan 20-30 zor vururum.
Tamam hadi yap yap. Yaptığın gibi yap. Evet.
Oğlum bu makine bozuk anasını satayım. Yumrukla vurdu 700 yaptı, kafayla vurdu 400 yaptı.
Evet. Arkadaşlar 776 10 776.
Bak arkadan böyle seri gelme bak. Böyle gel. Böyle gel. Fazla gittiğinde yapışıyor buraya.
Burnum gitti lan. <laughs> Aa, burnum gitti.
Ben yendim.
Bir saniye. Dur.
Ben yendim.
Aga Furkan aldı. <laughs> Furkan senin 480'lerdeydi, 470'lerdeydi.
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi en büyük şeye geldik.
Yumruk bu elde yumruk. Uçak.
Uçan tekme.
Ananın ama ben yumruk atacağım.
Sen yumruk atabilirsin aga, sıkıntı yok.
Geç dur.
Başla. Sen başla.
Lan yürü git.
Sen başla.
Başla lan.
Başla. Evet.
Beyler durun, yazı mı tura mı?
Ya hadi hadi. Hadi atar mısın? Atar mısın diyorum.
Dur Furkan, yazı mı tura mı?
Hadi bak. Zaman gidiyor bak at.
Lan
5,
<laughs> 55.
Aga vurmasaydın daha iyiydi ya.
Boşa gitti.
Oğlum yamuk vurdum, yamuk yamuk.
55 tamam hadi ben de deneyeceğim ama.
Her zaman yaptım.
Dur bekle şu balya sıkı bağlayayım da daha sert vurayım.
Bak tam olarak ben yanlış vurdum. Bak şöyle tam orada bir şey vurdum. Vuramadım işte. Tekrar vurma imkanımız var mı?
Para kalmadı. Ismarlarsın.
Daha bir kere vurdum ama. Hadi.
Evet. Kaydı gitti.
Hadi. Hadi.
Onun çok kayıyor lan.
Evet, Furkan'ı geçti %100 kesin.
481 yaptı adam.
Evet şimdi.
Evet. Para yok. Evet 485. Evet, tam 899 oldu. Kusura bakmayın hani normalde bu arada yamuk vurdum, ben tam oraya vurdum. Tam orada tutacak da bu nasıl vurdum bilmiyorum, 499. Evet arkadaşlar, son videoya gelmiş bulunmaktayız. Son.
4 lira oldu bak.
Yumruk. Yumruk mu?
At sana. Sana kolum ağrıyor sana.
Türk ordusu.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.
Abi yine tutturamadım abicim, vallahi tutturamadım ya. Ben de tutturamadım. Elimin ayarı olmuyor ki. Ha bak. Elimin ayarı olmuyor ki.
73. Böyle vurayım mı lan? Böyle vuracağım.
Sıkıntı yok.
Böyle vuracağım bu sefer.
Devam et.
Ben bekle. Abla geç.
Adam iyi oturttu ama var ya, beri geçti.
Geçemedim.
Harbi mi?
Vallahi.
Kaç kaç?
He?
700.
73'tü. 73'tün sen. Bir sayıyla.
Oo, bir sayı daha.
Kodumun makinesi.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi kameramanımızla kapışacağız.
İkisine ben vuracağım oğlum.
<laughs>
Durdur o zaman.
Nasıl vurayım şimdi?
Allah vurdu gibi vur.
Elini çek.
Hepimizden iyi.
Dur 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 gel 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 gel. 728.
720 30.
Gerizekalı şey. Kafa mı atayım?
At kafa at.
Kafa bence hiç atma. Bence hiç atma.
Neden?
Ben kafayla.
Uçan tekme sakın deneme.
Dene dene lan.
<laughs> Hayır deneme.
Vurdum bak.
Aga donu yırtılacak.
Olmuyor harbiden, sana hak veriyorum ha.
Bak ayakkabı böyle kayıyor kanka. Amına koyayım mı? Ananı sikeyim üstü gitti.
Hadi.
Oğlum aslında fazla da yüksek.
Ya vursana elini ya kardeşim.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Dört dört.
Aha.
Yine en yüksek sayı bende.
Harbi mi?
Sen en yüksek 8 vurmuştun. Bu en yüksek 790 vurmuştu. Ben en yüksek 825 vurdum.
Abi kameramana bak be. Gençler daha kameramanı daha değiştireceğim ama daha videoda bunu çekeceğim. Baksana <laughs> bu bir işe yaramadı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle olduğumu düşünüyorsanız pantolonum yırtık da. Arkadan hava alıyor abi.
<laughs> Bunu niye söylüyorsun ki sen şimdi?
Aga şimdi merak ederler yani.
Yaptık yaptık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle güzel bir mekan bir yerdeyiz.
5 yoldayız, 5 yol. 5 yol, 5 yol.
5 tane yol var burada.
Samet'in diyorsun değil mi? Hadi çantaları toplayın, kayıyoruz.
Bekle. Şimdi kapanış yapıyorum. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bize en önemli olan yorumlarınız. Biz yorumlara göre hareketimizi yapıyoruz. Yorumlar ne kadar güzel olduğu sürece biz hani o kadar daha iyi seviniyoruz. Arkadaşlar siz de bizim kameramende ekibine katılmak istiyorsunuz. Sol tarafta abone ol tuşuna basmayı, bir de bildirim tuşuna basmayı unutmayınız. Eğer arkadaşlar beni beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayınız. Arkadaşlar bu videoda 1000 abone ulaştığımız zaman söz veriyoruz çekiliş yapacağız. Çekilişteki arkadaşı güzel bir yere götürmeyi planlıyoruz. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Aa abi geçtim vallahi.
Abi.
Ha 915.
Nerelisiniz abi?
Ben kaç vurdum?
9.
Sen nerelisiniz abi siz?
Diyarbakır.
Vallahi mı? Kürt müsünüz abi?
Vur kır parçala.
Dayı abi bırak.
Dayı ne oğlum?
Artık alışmışım. Hop dayı falan yapıyorum ya.
Abi yanlış anlama ha, YouTube kanalı var da. YouTube kanalı var, onun için çekiyor.
YouTube değil kardeşim, YouTube o ya. Vay amına koyayım.
Makine bozuldu.
Hadi kayak bize. Yolda söylerim ben.
Valla.
Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Atmaya arkadaşlarım da gelirsen köpek
Asya'ya, Avrupa'ya.
Ne desem boş arkadaşlar, dinlemiyorlar diyorum, içmeyin diyorum, hala içiyorlar. Videoda.
Kardeşim ben ağzıma sürmüş insan değilim bu zamana.
Ama diğer videoda öyle demiyordu.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Biz nereye doğru gidiyoruz abi? 5 yolda geçtik biz.
<laughs> Boş ver 5 yılı.
Çekmeceye kadar yürüyelim mi lan?
Arkadaşlar.
Biz Gökhan'la yürürüz.
Arkadaşlar az önceki videoda iki tane sivil polis abilerimize buradan teşekkür ediyoruz. Saygılarımız sonsuzdur. Gerçekten iyi vurdu. 909 bayağı güzel bir şey vurdu. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, sağ taraftaki rapçi arkadaşımız, sol taraftaki bilgisayar bölüm arkadaşımız.
Bana bakın lan. Bineceğim otobüse.
Böyle bir şey dedin ki şşt, bana bakın lan.
Evet. Videodayız. Ya devam et. Gel, ne bekliyorsun ya?
Bir dakika durdur onu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an neredeyiz?
Florya ormanlarındayız şu an.
<laughs> O kadar değil lan. Abarttırma.
Florya ormanlarındayız. Florya.
Allah bizi affetsin.
Gerçekten şahane bir yer. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi doğayla iç içeyiz.
Arkamızda otoyol, önümüzde otoyol. Doğayla iç içe bir yerde yaşıyoruz biz.
Kusura bakmayın arkadaşlar, şu an drone'umuz maalesef olmadığı için maddi de düşük var. Onun için selfie çubuğu çekiyoruz. Ama gerçekten çekiyor.
Gençler maddi durumumuz çok düşük. Yakında Twitch kanalı açacağız. Bağış atın lütfen.
Sen ne yapıyorsun?
Bağış atarsanız birazcık büyürüz belki. Nasıl diyeyim? Böyle daha güzel ekipmanlarla, kamerayla falan bir şeyler alabiliriz.
<laughs> Muhammed sen ne yapıyorsun?
Abi gözüm yok çekiyor ya.
Ne yapıyor?
Yoruldum vallahi yoruldum.
Atmadım ha, kıymetimi bil.
Yapma oğlum ya. Vallahi bir daha sizi video çekmek istemeyeceğim bak ha. Yapmayın kardeşim ya.
Tamam hadi başlıyorum ben rap'e kardeşim.
Aa kafama.
Evet arkadaşlar, başlıyor rap'i, başla.
<laughs> Rap'i unuttum.
<laughs> Ya başla başla.
Beni de asmaya kardeşlerimle geleceğim siz köpeklere asmaya. Asya'ya, Avrupa'ya, Nasya'ya. Ateş edelim istersen mafyaya. Laf ya ağızdan bir kere çıkar. Benim evime gelirsen babana bir kere sıkar giderim. Devamını bilmiyorum kanka.
Dur.
Oğlum ilk başını hatırlayamıyorum. Hatırlasam gelecek de.
<laughs> Muhammed Cicci'ler yapıyorsun.
Aga rap'i bitirdiğimde üstüne atacaktım da rap'i bitiremedim.
<laughs>
Bekle gelsin mi? Biz düşlerin gereksiz. Boşu temiz, düşlerin gereksiz.
Oğlum şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bazıları izliyor ya. Hani bizim çocuk olduğumuzu zannediyorlar ya. Dur dur polisler falan. Hani çocuk olduğumuzu düşünüyorlar ya.